Sayın seyirciler, Denizli bugün ayrıca önemli bir ismi ağırladı. Sunucu, haber spikeri, gazeteci, anne, yazar ve daha birçok özelliği bulunan Ayşenur Yazıcı bugün Denizli Ticaret Odası toplantı salonunda kadınlarla bir araya geldi.
Ayşenur Yazıcı, on parmağında on marifet olan kadınlardan biri. Yazıcı, Niçin, Kim için ve Nasıl Yaşıyoruz isimli seminerini vermek üzere Denizli'ye geldi. Ayşenur Yazıcı, Denizli Ticaret Odası toplantı salonunda iki yüzden fazla kadına seminer verdi.
Demek. Kadın olmak güzel bir şey. Şimdi e, hanımefendi beni çok uzun okudu. Aslında ben de e, Allah'ın bir kuluyum tabii de. Benim bir sorunum var. E, çocukluktan beri içimde ne var diye onu bulup kesemese en son bu yaşa kadar gelip dört üniversite bitirip ondan sonra hala insanın içinde ne varı bulamamış biri olarak. E, belki sizin de kafanızdan sürekli bu çıkıyordur. Yani bir şey var işimizde. Ne iş yaparsanız yapın, bu söylenip durur kafanızdan devamlı.
Kürsüden konuşmayı sevmediğini söyleyen Yazıcı, ayakta dolaşarak konuşmasını yaptı.
Şey demişler, o koca koca perdeleri değiştirmeme izin verir mi? Arabayı değiştirmek yok, ben bunu boş geç. Yani şu sürekli bir geviş getirme ve söylenme durumu var. Hepimizin kafasında aynı şey var. Bu konuştuğu sürece siz şu an ne yaptığınız işe de konsantre olamıyorsunuz. Hani herkes söylüyor ya, anın farkındalığı bilmem ne falan. An dediğiniz şu an. Hepimizin birbirimize kalp dokundurduğu, göz dokundurduğu, aynı hayat sorunlarıyla beraberken e, o tedirginliği ve vesveseye atmak için e, sükunet aradığı an. Ama içeride bir şey söyleniyor. Oğlan işte okulu bitirse de bilmem ne işe girebilecek mi? <laughs> Yok mu? Yani bu söylendiği sürece e, sizin şu anda yapacağınız iş de engellenmiş oluyor. Hadi geçmişi vazgeçtim. Geleceğe ait bir şey var. O da ayrı söyleniyor bir tarafta. Vıdı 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 vıdı. Eğer bu olursa şunu yaparız, bu olmazsa bunu yaparız. Başladığından. Şimdi kafanızın içerisinde bir yerde dırdırlanmaya müsait ses olarak bu olay bir yerde kalıyor.
Seminer sonrası mikrofonlarımıza konuşan Ayşenur Yazıcı'ya kendisinin niçin, kim için ve nasıl yaşadığını sorduk.
Ayşenur Hanım hoş geldiniz Denizli'ye.
Bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Ee, buraya Denizli'ye seminer vermek için geldiniz. Peki Ayşenur Hanım niçin, e, kim için ve nasıl yaşıyor?
Ee, ilk önce ailem, sonra kendim ve vatanım için yaşıyorum. Nasıl yaşıyorum? Dürüstçe ve yalan söylemeden.
Ee, peki bu Türkiye'nin gidişatını, gençliği nasıl buluyorsunuz, yaşam tarzlarını?
Şimdi gençlik deyince kategorize edemem, tek bir sınıfa alamam. Çünkü gençliğin de e, maddi durumuna göre, eğitimine göre, e, inanışlarına göre farklı eğilimde ya da farklı güçte olanları var. Ama benim bildiğim e, sanki biz daha e, kötü olan şeylere baş kaldıran bir e, nesildik. Onlar biraz daha yumuşak, daha az birbirlerini e, incitici bir nesil diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.